Merhaba arkadaşlar. Taşınma ve hastalıktan dolayı ara verdiğim videolarımı şimdi bundan sonraki diye devam ediyoruz ve şimdi öncelikle sizlere farklı bir fikir sunacağım. Bulmanızda kolaylık sağlayan bir kutu hazırladım. Bunu öğrencilerim için hazırlamıştım. Sizler için göstermek istiyorum. Bakın şöyle kutumuz. Kutumuzun üzerinde gizli fermuar ayağı, gazi ayağı, çim ayağı, fitil ayağı, teflon deri ayağı, ayak çeşitlerimizin tümü var. Şu şekilde okuyabilirsiniz. Ayak çeşitlerimiz bu şekilde ve sonrasında açıyorum. Açtığımızda hangi ayağın, şimdi kapak açıldığında siz ayağın hangi tarafta olduğu, mesela üstünde çim ayağı yazıyor. Yazı görünmüyor. Görünmediği için bir de ben alt tarafına yazdım. Mesela şu çim ayağımız. Sağ ve sol çim ayağımız. Bunun içine işiniz bittikten sonra da bu şekilde koyuyorsunuz ve kafanız karışmadan bulmanız kolay oluyor. İkinci bir ayağımızı yine göstereyim. Fitil ayağı. Fitil ayağı şöyle. Altında iki tane oyuntusu olan geniş fitil ayağı. Teflon ayağı. Teflon deri ayağı olarak geçer. Altında aynı fitil ayağına benziyor. İki tane oyuntusu var alt tarafında. Ama bu gizli fermuar ayağı. Bu gizli fermuar ayağı ve şu sağ fermuar ayağı, sağ tarafımızı dikerken fermuarımızın hangi tarafını dikeceğimizin yönünü sağ ve sol fermuar ayağı diye iki ayağımız var. Bu şekilde. Yine kıvırma ayağı. Ölçüleri üzerinde yazıyor. Bunu mesela çıkarttınız ama hangisi, üç tane şu an kıvırma ayağım var. Ama hangisi olduğunu bilmem için üzerinde şurada yazıları var. Buradaki dört diyor. dört, dört nokta sekiz milimlikmiş. Dördüncü ayak dört numara ve dört nokta sekiz milim. Bu da iki, iki nokta dört milimlik burası. Kıvırma ayağımız. Büzgü ayağımız. Büzgü ayağımız iki çeşit. Bir bu şekilde böyle. Arkasında vidamız var. Bu büzgü ayağımız. Birinci büzgü ayağımız. İkinci büzgü ayağımız da şu şekilde. Bu şekilde farklı farklı ayaklarımız. Böyle kapatıyorum. Ve üstünden de istediğiniz ayağınızı bulmanız kolay olsun diye yazıları var. Bunları okuyarak kolaylıkla bulabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar.